Artık günümüzde teknolojinin ilerlemesiyle birlikte erken tanıyı tespit etmede ilerlemeler de kaydedilmiştir. Burada özellikle tomografi anjiyo ve tomografi ile kalp damarlarında kalsiyum skorunun değerlendirilmesi erken tanı açısından altın bir tanı yöntemi olarak günümüzde kullanılmaktadır. Bu yöntemler nedir? Öncelikle tomografik anjiyo konuşacak olursak normal kateter yöntemiyle yapılan klasik anjiyoya benzer kalitede görüntü kalitesi veren, damarları net bir şekilde gösterilebilen ve invazif olmayan ve düşük riskli bir tanı yöntemidir. Bu yöntemde hepimizin bildiği gibi bir damar yolu açılmakta ve bu damar yolundan damarları görüntülemek için kontrast madde kullanarak çekim yapılmakta. Uygun şartlarda ve koşullarda yapılan çekimlerde normal kateterle yapılan invazif koroner anjiyografiye benzer kalitede görüntü kalitesi elde edilmekte ve bu şekilde damarlarımıza bir darlık var mı, darlığın derecesi nedir, bu darlığın bir müdahale ihtiyacı var mı? Çok hızlı bir şekilde yaklaşık 10-15 dakikalık bir çekim yöntemiyle ve düşük riskte çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilmektedir. Dolayısıyla teknolojinin getirdiği imkanları erken tanı ve tedavi yöntemlerini kullanmak, altta yatan bir olası koroner arter hastalığı veya diğer vasküler hastalıkları tespit etmede bize önemli bir avantaj sağlamaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.